Zemzem, hadi yarın sabah erken işimiz var.
İzleseydik.
Ya bu dizi mi ya? Yürü hadi. Allah Allah. Hadi Melda abla, iyi geceler.
İyi geceler Merve abla.
Ama
Benim dizler biraz sıkıntılı da.
bir şartım var.
Cevabı ayakta alsam olur mu?
Tabii, tabii ki seninle evlenirim Doğan. Evet, evet, evet. Ama bir şartım var.
Şart mı?
Melike ile bir daha asla görüşmeyeceksin. Onun avukatlığını falan bırakacaksın. Bu kadar.
Aa, tabii canım, yani ben burada bak bütün şahitler de var. Söz veriyorum yani görüşmez, görüşmez, görüşmez. Yani
Bir saniye anne, bir saniye.
O kızla evlenirsen bu kavga ettiğimiz 2 dakikayı mumla arayacaksın Doğancığım. Çünkü senin o müstakbel karın bizim 2 dakika bile görüşmemize müsaade etmeyecek.
Anladım ben. Ben alacağım cevabı, aldım Ceylan. Ne diyelim, kısmet değilmiş mi diyelim?
Ne demek kısmet değilmiş diyelim. Daha şimdi evet dedim ya Doğan.
Şöyle kısaca anlatayım Ceylan. Bir gün ben ilkokulda öğretmenim bana dedi ki Doğan burada oturacaksın. Hayır dedim, orada oturmayacağım. Gittim başka bir yere oturdum. Öğretmen de beni müdüre gönderdi. Müdür dedi ki dakika bir gol bir, ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptın da öğretmen de seni bana gönder dedi. Onun istediği yere oturmadım öğretmenim dedim. O da neden dedi. Neden oturayım ki öğretmenim dedim. İyi de öğretmeni üzmeseydin daha iyi olmaz mıydı dedi. Dedim bunun için üzülmesi saçma değil mi? Durdu. Ya haklısın Doğan ama yine de üzmesen güzel olur dedi. Ben dedim ki belki bu okulda bu yaptığım hareket için üzülmeyecek başka öğretmenler de vardır. O da durdu. Var dedi. Beni başka sınıfa gönderdi. Anlatabildim mi?
İşte o müdür yaktı bizi. Hı, ondan sonra bu çocuktan hayır bekle.
Yani.
Yani?
Yani 6 yaşından beri bana dayatılan saçma sapan şeylerden hiçbir zaman hoşlanmazdım ben Ceylan. Şimdi bana daha evlenmeden çevremde kimin olup kimin olmayacağı listesini veren biriyle evlenirsem bu kocaman bütün hayatımı boşuna yaşamış olmaz mıyım?
Ya ama ben eşin olarak hoşlanmadığım birisiyle görüşmeni istemiyor olamaz mıyım?
Evlilik uyuştuğun şeyler üzerinden yapılır Ceylan. Uyuşmadığın şeyler üzerinden değil ki.
Doğancığım, ben sadece o kızı hayatımızda istemiyorum.
Hayatımız dediğin nasıl bir şey Ceylan senin? Senin uygun bulduğun şeyleri yapınca mı hayatımız bizim hayatımız oluyor?
Aa, amma uzattınız ama. Tamam hadi hemen gidelim, kızı isteyelim, nişan yapalım falan. Sonra bunları bol bol konuşursunuz.
Bu dayım da anneannemin yanında nasıl sağ kaldı ya? Kadın da akıl mantık sıfır. Algı desen o da sıfırın altı.
Kızım,
Hı.
niye çarptın arabayı?
Kazara oldu baba.
Kızım, bu kadar mesafeden o arabayı o hale getirmek pek kazara değil gibi. Ya sen park ediyorsun, park. Park ederken bir arabanın en fazla tamponu çizilir. Sen tamponu olduğu gibi aşağı indirmişsin.
Başka yerdeydi aklım.
Ben biliyorum senin aklının nerede olduğunu. Doğan evleniyor diye canın sıkkın değil mi?
Bilmem. Olabilir belki.
Prenses. Bunu ona söylesene.
Çok kızgın bana. İstesem de söyleyemem artık.
Senin aklın karışık değil mi? Ben seni şöyle bir iki ay tatile yollayayım ister misin?
Şu Taner'i bir beş parasız bırak. Ondan sonra ayarlarız.
Ne olacak şimdi bu arabanın bu hali? Bu rezaletin sorumluluğunu alacaklar herhalde.
Öf ya baba ben çekemeyeceğim bu adamı artık. Yeter ya. Bir git neyse masrafı hallet şunu da kapansın bu konu uzamasın artık.
Bırak bütün bir gece ciyaklasın, bağırsın. Yarın hallederim.
Tamam.
Bu işin bu hale geleceği belliydi.
Ah Doğan,
Ah. Ben Efe'yi almaya gidiyorum.
Doğan, şöyle oturup sakin sakin bir konuşabilir miyiz?
Tamam sen git babanlara bak, ben balkondayım, konuşuruz. Gelirsin balkona.
Gelir gelir tabii. Ben şöyle çok güzel bir frappe yaparım.
Şimdi şöyle yapalım, ben birazcık üzüm suyu alayım Valide Hanım. Ceylan da frappe sevmez. Ona da white chocolate mocha yap. Hadi bakalım.
Oğlum biz gitsek mi artık?
Ya anne olaylar tam zirve yapmışken gidilir mi ya?
Hay oğlum ya. Hayır ne oldu bana onu söyle.
Anlatacağım, anlatacağım bir eve gidelim de anlatacağım ya, anlat anlat.
Ne oldu? Oo Nilüfer Hanım.
Derin. Kaçırı olaylar, skandallar, skandallar, skandallar.
Ne?
Skandal.
Ha. Sen benim gördüklerimi bir görsen. Asıl skandalı o zaman görürsün.
Ne gördün be? O nasıl?
Heh, geldi sümüklü.
Gel kızım gel, kapıyı açıyorum. Oturun güzel güzel.
Hayır hayır, ben buradan girerim.
Peki.
Ah. İyi misin hayatım?
Aa, iyiyim iyiyim.
Çanağı kırdı.
Of.
İyi misin?
Yok iyiyim.
Gel kapıdan girelim gel.
Tamam.
Gel. Kendini düştüğün zaman da böyle gülüyor musun Melike?
Kendi düşen ağlamaz derler Doğancığım. Yani evet gülüyorum tabii ki de. Ya bu kadar gerilmeyin ya. Ne olacak? Görüşmeyiz. Olur biter. Ciddiye alma bu kadar. Sevdiğini kırma. Değmez.
Konunun seninle alakası yok. Prensip meselesi. Zaten bundan sonra da görüşmeyeceğiz. O arabada ikimiz de ölebilirdik Melike. Akıl sağlığı bu durumda olan biriyle zaten görüşmek istemiyorum artık.
Canım Doğancığım. Ben bu arabada 8 kez kaza yaptım. Öldürmüyor bu araba. Ya bu kadar gerilecek bir şey yok. Hayır her şeyi geçtim. Sence ben senin hayatını tehlikeye atacak bir şey yapar mıyım? Gerçekten soruyorum. Yapar mıyım böyle bir şey?
Peki tamam uzatmayacağım, haklısın. Hayatımı riske atmazsın, inandım sana. Ama yine de düşen birine güldüğün için artık görüşmüyorum seninle.
Aman çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm gerçekten. Görüşemeyeceğiz artık, konuşmayacağız diye çok üzüldüm. Şimdi gideceğim terastan atacağım kendimi hatta.
Ceylan abla, onların arasında diye bir şey var. Bence sen artık bir zorlama, bir sal dayımı ya.
Efe! İçeri çabuk. Laflara bak ya.
Ay biz bir tane bulamıyoruz. Bu hem evli hem barklı bir de sevgili yapmış kendine.
Kim be?
Ya kim olacak Nilüfer işte.
Nilüfer. Gece gece saçmalama ne Nilüfer. Kimmiş sevgilisi?
Bilmiyorum ama taş gibi bir adamdı. <laughs> Skandal skandal.
Vallahi Peri bir anlat.
Skandal.
Peri anlat. Ben sana.
Hiç gelme. Hayır hiç gelme.
Ya dur.
Ya aşkım. Bak her şeyde olmasa bile hani bazı basit şeylerde asgari düzeyde uzlaşabilmelidir bir karı koca. Hani bu kendinden ödün vermek değildir ki.
Ya Melike ile görüşmem seni neden rahatsız ediyor Ceylan? Neden bu konuda uzlaşmak zorundayım?
Çünkü o kızdan hoşlanmıyorum. Evime girip çıkmasını istemiyorum.
Dışarıda görüşürüz ya. Sanki ben her salı akşam yemeğinde evimize gelsin mi dedim.
O zaman ben de bazı kişilerle dışarıda görüşürüm akşamları Doğan.
Görüş Ceylan, ben seni bu konuda kısıtlıyor muyum ki?
Doğancığım yani <laughs> öyle evlilik olmaz ama yani. Değil mi? Eşler birbirine sahip çıkmayacaksa evlenmenin anlamı ne? Evlenmeyelim o zaman.
Sahip çıkmak mı Ceylan? Bebeklere sahip çıkılır. Şimdi sen bana bebek muamelesi mi yapıyorsun?
Ya ne alakası var?
Frappeler geldi. Evet.
Evet. Yaz bitmeden düğünü yapalım. Yani beklemeye hiç gerek yok.
<laughs> Ne düğünü Sema teyzeciğim, daha nişan yapmadık.
Ne nişanı anne, daha evliliğin tanımını yapmadık.
Ha, sözlüğe bakarsınız. Nişana gerek yok. Paranız cebinizde kalsın. Ha yo, eğer çok para saçmak istiyorsanız o zaman ortaklaşa bir düğün yapalım. Gerçi düğün bu zamanda israf ama yani hadi neyse. Önce nikah, şöyle güzel kokteylimsi bir şey arkasından. Mesela biz mekanı öderiz, sizinkiler ikramları öder. Yani sonuçta hepimiz emekli insanlarız, öyle değil mi?
Anne daha karar almadık diyorum. Bu acele ne ya? Elinden gelse nikah memuru getireceğim balkona evden.
Sen 5 dakika önce evlilik teklif etmedin mi bu kıza? Daha ne karar alınıyor?
Ya teklif ettik, daha kararlaştırmadık ki. Yani gördüğün üzere Ceylan'ın şartları var. Oğlunu da tanıyorsan ben de şarta şurta gelemem. Öyle talimatlar üzerine hayatımı yönetemem ki. Zaten toplumun içinde bir sürü uymamız gereken kural var. Tamam onlara uyuyoruz da bari evimizde kural olmasın ya.
Ya Doğancığım, Melike'yle zaten görüşmeyecekmişsiniz. Tamam işte ben de kabul ettim teklifini. Daha ne bekliyoruz anlamadım ki ben.
Tabii tamam, bak bitti gitti.
Orası öyle değil. O konuda söz veremem Ceylan. Bak benim öyle donuk bir zihin yapım yok. Benim yaşayan bir beynim var. Ben yarın fikir değiştirebilirim.
Öyle mi?
Anne lütfen artık bu muhabbeti kapatalım. Lütfen diyorum.
Ne oluyor Doğan?
Abi bu kız neden benim hayatıma şekil vermek istiyor ya?
Kendi hayatına şekil veremiyordu ondan. Yani hayatının iplerini elinde tutacak kudreti olsaydı senin hayatından birilerini çıkartacağını seni kendi hayatından çıkartırdı oğlum. Neyse bir annen delirdi galiba. Git bir bak şu kadına ya.
Onun delilik eşiği çok düşük. Bir hayır dememe bakıyor.
Neyse hadi ben gidiyorum o zaman.
Abi teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Eyvallah hadi.
Hadi.
Gidiyoruz biz. İyisin değil mi?
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak değil mi?
Olmayacak. Artık eskisi gibi doğanlık yapamayacaksın. Çıktım bir yola da bakalım o yol nereye çıkacak? Orası ilginç.
Nereye çıkacak ya? Bir yere çıkacağı yok. Doğan her zaman doğanlığını yapar. Benim alameti farikam bu.
Melike'nin senin evlenmeye karar vermenle birlikte keçileri kaçırmasını ben şahsen çok manidar buluyorum. İyi düşün. Bak burası önemli. Kendini yasakladığın şeyleri bile düşünmeli insan bazen.
Korkma. Bir şey olmaz.
Abla bakayım nabzına. Bir ilgili gördüm seni ya. Bir şey mi oldu sana? Yoksa yanılıyor muyum?
Oldu. Hamit bana büyük bir borç yıkıp kaçtı. 2 aydır yok. Kumar da oynuyormuş. Üstelik borcuna karşı büyük bir suç işleyecekmiş. Ne oldu? Bak sen de ilgilendin benim hayatımla. Sıkıcı bir film izliyor gibi izliyordun değil mi?
Bu kardeşler arası iletişimsizlik başlığını şimdilik bir rafa kaldırıyorum. O dev bir başlık. Önce şu senin borcunu harcını bir ödeyelim. Sonra boşlatacağız seni. Burnun bile kanamadan kurtaracağım seni. Merak etme ablacığım.
Omuz omuz zırlayarak geziyorum zaten bugün.
Başka hangi omuzda hazırladın?
Mert'in.
Mert? Şu senin Mert. The Mert. Nereden çıktı şimdi yıllar sonra Mert Bey omzuyla birlikte acaba? Biz bu geçmişin gölgesinden abla kardeş neden kurtulamıyoruz ki? Ben anlamıyorum yani.
Bu başlığı da diğerinin yanına rafa koy. Sonra konuşuruz. İyi ki varsın.
Sen de abla. Neye bakıyorsun anne? 25 yıldır aynı sokaklar, aynı yol.
Ha?
Diyorum ki sanki mahalleye yeni taşınmışsın da böyle etrafı çözmeye çalışıyormuşsun gibi. 25 yıl önce nasılsa hala öyle buralar.
Aynı sen gibi yani.
Anne ya. Dünya bile milyonlarca yılda değişti. Sen benim 30 senede değişmemi bekliyorsun ha.
Doğan, çok acil konuşmamız lazım.
Çok acil.
Çok acil, evet. Benim hanım hakkında.
Dur bakayım senin hanım hakkında çok acil. Gecenin bu saati. Abi denedim ama hiç yakalayamadım beni ya.
Çok önemli diyeyim ya.
Abi ben boşanma avukatı değilim ki ya. Yarın ofise gelirsin, seni diğer avukatlarla falan danıştırırım.
Ha öyle diyorsun. Ama boşanmıyoruz biz ya.
Demek ki o kadar çok acil değil yani. Çok önemli de değil. Bana bak. Ne yaptın, Zemzem'i boğdun mu yatakta?
Ben Zemzem'i yatakta niye boğayım? Manyak mıyım ben Doğan?
Niye o zaman bu kadar acil olan ya?
Zemzem'in hiç hoş olmayan hayalleri var.
Cevdet abi, sormaya çekiniyorum ama o hayallerin benimle olan alakası ne?
Seninle olan alakası şu, tutkulu bir aşkın kahramanı olmak istiyor. Sizi görmüş. Melike ile seni yani. Heves etmiş. Ne oldu? Ne düşünüyorsun hof hof?
Ay olsun onun olsun ya. Dışarıdan göründüğü gibi değil ki böyle şeyler. Bu Zemzem de ne yiyip ne içiyor bu evde ben anlamadım.
Ben de onu diyorum Zemzem diyorum. Sen ne yiyip içiyorsun diyorum ya. Şu anda yatakta hiç hoş olmayan rüyalar görüyor. Bak, senin profesyonelliğine ihtiyacım var. Tut elimde.
Cevdet abi ben üniversitede o Rüya 101 derslerini hep kaçırdım ki ama ya. İstersen büyü yaparım ama.
Büyü olur.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya, ne büyüsü ya? Ben avukatım. Haydar Dümen gibi hayatınıza renk getiremem ki.
Yardım etmeyeceğim diye yani. Elveda Doğan.
Ne yapıyorsun?
Sabah jimnastiği yapıyorum.
Ayakta niye yapıyorsun?
Prensip olarak ben oturarak yapmayı seviyorum.
Roza ile şu güvenlikçiden haber alamıyorum.
Allah Allah. Mesajlar ulaşmıyor mu?
Çay var mı?
Yok ya, bu sonu kaldı işte. Yapsana ben de içerim.
Yaparım da annen çıkmıştı. Dönmesin şimdi.
Dönmez dönmez o. Sabah senin yüzünü bile görmek istemiyorum diyerek çıktı. Benim de yüzüm bir süre burada olacağına göre.
Tamam. Ben şu çayı demleyeyim. Sen de bir düşün bakalım. Bunlardan niye haber alamıyoruz biz diye.
Allah Allah. Bu ikisinden haber alamama haberi iyi bir haber değil tabii. Ne oldu acaba bunlara ya?
Günaydın.
Günaydın Ceylan. Ne haber?
Doğan, konuşmamız lazım.
Hı. Konuşalım, gel.
Yok şimdi böyle şimdi ayaküstü olmaz. İşe birlikte yürüyelim mi? Siz ne ara barıştınız ya?
Barışmadık canım. İnsanların hayatları söz konusu diye konuşuyoruz şimdilik. Yani olaya böyle düz bir yerden bakma. Hatta ben sana bir özet geçeyim.
Hı.
Doğan'ın hayatına kısıtlamalar getiremez. Öyle şartlı şurtlu aşk olmaz. Doğan bir kere sevmez öyle şeyleri. Yani bak mesela senin sevgilin sana diyebilir ki şununla görüşme, bununla konuşma falan. Sen dersin ki aa paşam tabii ki de yani. Ama öyle değil. O yapamaz. Ya o bir kere evlilik yürüsün gibi bir dert de değil. Yani evliysek hayat kalitemiz artsın. Yani bir zevk alalım yaşamdan. Birbirimizi zincirlemeyelim derdinde.
Vallahi aynı benim dertlerim ha. Helal olsun Melike. Doğru.
Doğancığım senin ağzın dilin yok mu canım? Sen söylesene o zaman.
Yok hazır burada söylenmişi var. Yani benden önce söyledi sadece. Ne diyeyim yani? Söylediklerini geri al. Ben söyleyeceğim mi diyeyim yani?
Ne kadar komik.
Tamam Doğan. Yani sen hiçbir şey söyleme, tamam mı? Melike sen de madem bu kadar iyi biliyorsun Doğan'ı ve dertlerini lütfen al buyur sen evlen turşusunu kurarsın. Lütfen istirham ediyorum ya ne olur hadi.
Ne kadar sıkıcısın ya. Yani gerçekten bu kadar mı anlayabiliyorsun ilişkimizi? Yani insanlar ya sevgilidir ya değildir. Bu kadar mı?
Hanımlar lütfen yapmayın ya. Telefon çalıyor.
Doğan, ne haber evladım?
İyi abi senden ne haber?
Lan, oldu olacak bir de ensemize tokat at bari. Senden ne habermiş? Hem abi hem ne haber oluyor mu oğlum? Abiye ne haber denmez. Sanki akranınım ben senin.
Pardon abi bir daha olmaz.
Olmasın aslanım. Olmasın koçum. Anahtar kelimemiz saygı. Bu alemin en büyük raconudur. Saygı duymayanı doğrarsın ve bu sana helaldir. Herkes de bunu bilir. Neyse. İyi haberlerim var sana. Melike'yi Taner'den soğutmak için iyi bir fırsat çıktı. Bizim oğlan bu Roza'yla güvenlikçi oğlanı kaldırdı. Oğlanı da bir güzel dövmüş. Akşama da ikisini öldürecek. Ama ikisi de ele vermiyor seni hala. Malum yerde göz altında. Git kurtar kızı. Hem böylece Melike Taner'den iyice nefret eder. E bizimki de kız haklı. Ne yapsın benim gibi adamı der. Der mi der. Bu oğlan çünkü biraz değişik biliyorsun. Hep böyleydi. Çocukluğunda da böyleydi yani. Bir değişik. Lan. Neyse. Senin için tam bir win-win durumu. Git kurtar kızı. Ben yanındaki adamlarla konuştum. Öyle dövme mövme yok. Güvende olacaksın yani, tamam mı? Hadi bakayım.
Kim?
Şimdi kaynak belirtmek istemiyorum. Ama sen de ismini vermek istemeyen bir izleyici. Ben diyeyim eski bir dost. Ama haberler kötü. Hadi gidiyoruz.
Nereye ya?
Anahtarları alacağım. Hazırlan çabuk.
Hadi canım çekil de çıkayım. Çıkayım şuradan ya.
Hadi hadi hadi. Ceylan görüşürüz.
Ne demek Ceylan görüşürüz. Dalga mı geçiyorsun Doğancığım sen benimle?
Yo.
E hani konuşacaktık, nereye gidiyorsunuz siz şimdi?
Konuşuruz Ceylan. Hayat memat meselesi. Hadi yürü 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 yürü.
İmkansızsın Doğan, imkansızsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.